Ooh, you might not ever get rich, but let me tell you, it's better than digging a ditch. There ain't no telling who you might meet, a movie star, or maybe even a
Ayna ayna söyle bana. Benden güzel var mı bu dünyada? Plan çok basit arkadaşlar. Önce bir araba bulacağız. Sonra otoparka gidip maskelerimizi takacağız.
Hassiktir.
Sonra beklemeye başlayacağız. Jip yaklaşınca da lavukları arabadan indireceğiz.
Çalıştırsana oğlum arabayı. Boğdunuz arabayı ipneler.
Çok teessüf ederim yani.
Pardon ya.
Ya madem çalıştıramayacaktın niye stop ettiriyorsun arabayı?
Ya çalış kızım, rezil etme beni ya.
Öf!
Kim çaldı lan benim malımı? Ha?
All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another baby. Yeah.
80'li yıllar çok garipti be Selim.
Abi, mallar helikopterden arabaya yüklenmiş, transfer noktasına gidiyorlarmış.
Kesme lan lafımı. Biz sanki hiç helikopterden yükleme yapmadık. Ne diyordum?
80'li yıllar abi.
Ha. 80'li yıllar çok garipti. Neydi o herifin adı? Milletin içkisine aspirin atıyordu, bayıltıyordu falan. Neydi?
Nuri Alço mu abi?
Ha. Şimdi bu adam 10 yıl boyunca milletin içkisine aspirin attı, gitti onun kız kardeşinle yattı falan yaptı filan yaptı. Ha amenna tamam. Oyuncuydu, rolünü yapıyordu da. Gençler yıllar boyu sinemalarda bunu seyretti. Ondan sonra gelsin tecavüz, gelsin cinayet.
Biz ucuz kurtardık abi.
Ucuz mu kurtardık? Neyi ucuz kurtardık oğlum? Bak, bu zihniyet insanoğlunu yıllarca yedi bitirdi. Biz neresinden kurtardık onu söyle.
En azından küçükken anamızın koynunda masal dinledik abi.
Masallar da berbattı be Selim.
Ben çok severdim be abi. Hep böyle mutlu sonlar, mesajlar falan. Güzeldi yani.
Sana öyle geliyor pantolonun üstünden. Neydi o karının adı? Hani 7 tane götten bacaklının evine giriyor da.
Pamuk Prenses mi abi?
Ha. Şimdi bu Pamuk Prenses neden hiçbir cücenin koynuna girmedi?
Cüce oldukları için abi.
Cüce oldukları için. Çocuklara verilen mesaj bu işte. Neymiş? Cüceler sevişemez. Peki bu cüceler insan değil mi? Senden benden ne farkı var? Ha?
Senden benden ne farkı var? İşine geldiğinde boyutu değil işlevi deyip işin içinden çıkıyorsun, hötöröflük yapıyorsun. Sonra da cüceler pamuk helva yiyemez. Yok ya, olmaz öyle şey.
Haklısın abi.
Haklıyım tabii. Sonra o ne öyle? Prensler, prensesler, şatolar, matolar. Gençleri zenginliğe özendiriyorlar. Ondan sonra gelsin hortumculuk, gelsin hırsızlık.
Ama abi böyle masum masallar falan da vardı. Günahlarını almayalım.
Dünyayı bok götürüyor be oğlum. Masallar mı masum olacak Selim? Neydi o? Mesel kurbağa prens dalgası.
O da mı masum değil abi?
Aslını bilmiyorsan çok masum bir şey tabii. Bak şimdi. Yer Amerika Birleşik Devletleri, eyalet Arizona ve Arizona çölü. Şimdi burada yaşayan bir tane kurbağa var. Bu kurbağanın tek özelliği dudaklarının çevresinde acayip bir uyuşturucu madde taşıması. Efsaneye göre bizim lavuk Arizona çölünde nereden geldiyse yürüyor. Aç susuz günlerdir efendime söyleyeyim. Karnı aç. Karşısına bu kurbağa çıkıyor. Pat kurbağayı alıyor tabii eline. Yiyecek ağzına götürüyor. Kurbağanın dudakları onun dudaklarına bir değiyor. Abinin kafa değişiyor. Uçuyor. Bilmiyor tabii uyuşturucu meselesini. Bir bakıyor avucuna, kurbağa yok. Bir bakıyor karşıya pat, karşısında bir tane prens. Şimdi buradan ne çıkar? Şu çıkar. Karşısındakini prens zannettiğine göre bizim lavuk neymiş? Kadınmış. Peki o dönemde çölün ortasında tek başına bir kadın ne yapıyormuş? Hı? Ne yapacak? Fahişelik yapıyormuş tabii. Peki biz ne yapıyormuşuz? Kafası güzel bir fahişenin fantazilerini çocuklarımıza anlatıyormuşuz. Bu mudur masumluk? Ha?
Değil abi.
Ama iş şimdi bununla da bitmiyor. Biz şimdi bu kurbağayı alıyoruz. Beyaz bir atın üstüne bindiriyoruz. Alıyor sana beyaz atlı prens. Hayır, şimdi atın beyazın tonunu görsek atın malın kalitesinden anlayacağız. Bak bizimkilere A kalite. Bembeyaz.
Ayşe teyze.
Cart! Ayşe teyze, Ayşe teyze. Atımın götü yırtıldı. <laughs> Kim çaldı lan benim malımı? Ha?